Türk Dil Kurumu 2024 yılının kelimesini vatandaşa sormuştu. Oylamanın sonucu belli oldu. Yılın kelimesi kalabalık yalnızlık. Peki ne demek kalabalık yalnızlık ve neden yılın kavramı seçildi? Cevabı haberimizde.
Vatandaş oyladı, yılın kelimesi belli oldu.
Kalabalıkta yalnızız bence.
Kalabalık içinde zaten yalnızız. Toplum olarak bireyselleşmeye gidiyoruz.
Türk Dil Kurumu'nun 2024 yılının kelimesini seçmek için başlattığı anket sonuçlandı. 1 milyon kişinin katıldığı oylamada kalabalık yalnızlık kavramı 2024 yılının kelimesi seçildi.
Yani 2004 için aşırı uygun.
Doğru olduğunu düşünüyorum. Psikolojik olarak yalnızız.
Yalnız mısınız?
Ya yok ya, yok, yalnız değiliz.
Yalnızım. Çünkü insanlara güvenmiyorum.
Artık insanlar sosyal medyada girdikten sonra çok fazla yalnızlaşmaya başladı.
Kapatıyoruz kendimizi telefonlara. Ondan sonrasında yalnızlığı kendimiz oluşturuyoruz.
Yok, yalnızlık hissetmiyorum ben.
Çevreniz geniş midir?
Oldukça.
Hayır, hiç yalnız hissetmiyorum. Çok mutluyum.
Merhamet, yabancılaşma, yozlaşma, algoritma, dijital yorgunluk ve yapay zeka gibi kelimeler oylamada yer alsa da Türk halkı kalabalık yalnızlığı seçti.
Kesinlikle yalnız hissediyoruz.
Kalabalık içinde yalnız mıyız? Yalnız değiliz. Arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Kalabalık içinde mutluyuz. Arkadaşlarımız, çevremiz var.
Değerlendirme Kurulu 2024 yılında insanların kendilerini kalabalıklar içinde yalnız hissettiğine dikkat çekti. Birbirinin zıttı gibi duran kalabalık ve yalnızlık gibi iki ifadenin aynı anda var olabildiğine vurgu yapıldı.
Bence de ben çok yalnızım. Kendimi insanlar içinde çok yalnız hissediyorum. Mutlu olamıyorum bir türlü. O yüzden bilmiyorum.
Niye ben varım?
Ya.
Kimseyle artık ilişki bitti. Eskileri o kadar arıyoruz ki.
Metroya biniyorsunuz. Herkes telefona bakıyor. Sağını solunu görmüyor. Arkadaşıyla sohbet etmiyor.
Ben öyle değilim. Benim enerjim çok yüksek ama genelde duyuyorum herkesten. Kalabalık içinde yalnızlık yaşayanlar çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.